Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Serpil Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın önemiyle ilgili sizlerle küçük bir sohbet edeceğiz. Çocuklar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimiz açılmıştır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk çocuklarına ve tüm dünya çocuklarına bugünü bayram olarak armağan etmiştir. Çocuklar, şimdi size Atatürk'ün kısa bir anısını okuyacağım. Atatürk bir gün bir ilkokulu ziyaret etmişti. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar etrafını sardılar. Hepsi sevinç içinde onu alkışlıyordu. Yalnız küçük bir çocuk bir kenara çekilmiş, ilgisiz gibi duruyordu. Bu durum Atatürk'ün gözünden kaçmadı. Onu yanına çağırdı. "Çocuğum, neden durgunsun? Bir derdin mi var? Hasta mısın?" dedi. Çocuk cevap verdi. "Bir şeyim yok efendim" diyerek arkasını döndü. Gözlerinden akan yaşları gizlice sildi. Atatürk, "Niçin ağlıyorsun yavrum? Sen ağlayınca ben üzülüyorum" dedi. Küçük çocuk o vakit yaşlı gözlerini Atatürk'e çevirdi. "Atam, seni böyle yakından görmek isterdik. Geldin, gördük, sevindik ama artık sıramızı savdık. Bir daha seni ne vakit göreceğiz? Ona ağlıyorum." Atatürk o vakit bütün çocuklara baktı. "Beni her vakit görmek istiyorsanız aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim birer parçamsınız. Ben de sizin" dedi. Bu güzel anının ardından çocuklar, geçen videomuzda sizlere sormuş olduğum bilmecemizin cevabı kalptir. Çocuklar, sanat etkinliğimizde Türk bayrağı yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: su kabı, sulu boya, kırmızı, bir çift eldiven ellerimizin kirlenmemesi için, beyaz kağıt, kullanılmayan diş fırçası, hilal ve yıldız kalıbı çocuklar. Hilal ve yıldız kalıbını kağıdımıza yerleştiriyorum. Ben eldiven kullanmayı tercih etmiyorum çocuklar. Siz tercih ediyorsanız kullanabilirsiniz. Diş fırçamızı ilk önce suyumuzun içine batırıyoruz. Ondan sonra boyamıza. Gerçi benim diş fırçam biraz kuru. O yüzden bir kere daha suyun içine batıracağım çocuklar. Ve şimdi diş fırçamızı böyle sallıyoruz. Kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, evde kalın.